Merhaba arkadaşlar, Crypto Pioneers kanalından Yalçın ben. Bundan sonra sizinle birlikte yeni yeni projeler inceleyeceğiz bu kanalda. Haftada iki üç video yapacağız. Size farklı farklı projeler göstereceğiz. Bu haftaki projemiz KOMMUNİTAS. Hadi videoya geçelim. KOMMUNİTAS en basit tabiriyle bir launchpad projesi arkadaşlar. Sitesi kommunitas nokta net. Buraya girip de her şeyi kolaylıkla inceleyebilirsiniz. Çünkü her şey çok basit arkadaşlar. Site biraz karmaşık gibi duruyor olabilir ama girdiğinizde kendinizi çok rahat bir şekilde yönlendirebilir. Bütün dokümanlara, aradığınız bütün soruların cevaplarına ulaşabilirsiniz. Öncelikle size white paper'ı göstermek istiyorum. Farklı farklı dillerde görebilirsiniz bu white paper'ı ama Türkçe bunlardan biri değil henüz. Fakat İspanyolca, Rusça, Çince, Endonezyan farklı farklı dillerde hazırlanmış olması daha farklı müşterilere, daha farklı insanlara hitap ediyor olması anlamına gelir. Bu da ne demek? Farklı farklı ülkelerden destek alır, yatırımcı alır ve projenin büyümesini sağlar. Daha sonrasında şöyle bir incelediğimizde arkadaşlar roadmap'i görürseniz eğer, roadmap detaylı hazırlanmış. Ben bundan çok etkilendim. Yani bakın burada ne yapmışlar, ne yapmamışlar tek tek söylüyorlar. İşte şunu şu tarihte yaptık, bunu bu tarihte yaptık. Yani geçmişe dönük olarak da şeyleri de görebiliyorsunuz işte. Bakın mesela M E X C'de listelenme planlanmış gün dört Kasım, dört Kasım'da olmuş. Hani her şeyi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela on beş on beş Ekim'de bitirmek istemişler. iki Ekim'de bitirmişler. Planı da önünde gitmişler vesaire. Burada her şeyi görebiliyorsunuz. Bu çok güzel hazırlanmış. Ben bunu beğendim. Şimdi arkadaşlar burada farklı farklı wallet'ları kullanabileceğinizi gösteriyor. Bakın işte SafePal, Trust Wallet. Zaten birçoğunuz ya MetaMask ya Trust Wallet kullanıyorsunuz ya da hepsini birden kullanıyorsunuz. Diğer wallet'ları da kullanabilirsiniz. Onu gösteriyor burada. Staking ile ilgili, farming ile ilgili falan birçok bilgiyi bulabilirsiniz. Burning kısmı çok enteresan arkadaşlar. kırk milyardan iki milyara düşüyorlar. Yani çok büyük bir burning bu. Arkadaşlar bakın bu supply'ı çok yüksek bulup yüzde doksan beşini yakmaya karar vermişler. Yani öyle anlatıyorlar en azından. Hani diyorlar ki ya danışmanlarımız da bu şekilde bir karar verdik falan diyorlar. Belki baştan beri böyle planlamışlardı, bilemeyeceğim. Her neyse burada kendi kilitledikleri tokenları direkt kilitten çıkar çıkarmaz yakacaklar. Bütün token sayısını çok fazla bir şekilde düşürüyor. Fiyatın artmasını sağlayabilir. Burada Launchpad ile ilgili eğer kafanıza takılan bir şey varsa gelin şuraya Launchpad F A Q'ya. Burada cevabı bulabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok basit ve güzel bir şekilde anlatmış. Bunu da çok beğendim. Yani şu white paper'ı biraz böyle kullanıcı tarafından düşünüp de o şekilde güzel hazırlayan projeleri seviyorum ben. Şimdi siteye geçelim. Genel yapısı zaten standart. Ben şimdi Launchpad'e geliyorum. Diğer Launchpad'leri zaten birçoğunu biliyorsunuzdur. İşte Seedify, Polkastarter, Infinity Pad, B S C Pad. Bunların hepsini zaten biliyorsunuz. Ve bunlardaki en büyük sıkıntı çok yüksek miktarda staking yapmanızın gerekmesi. Yani çok fazla para yatırmanız gerekiyor. Çok fazla parayı yatırıyorsunuz. Ondan sonra da size loto çıksın diye bekliyorsunuz. Onun yerine Kommunitas diyor ki ya kardeşim sen eğer yüz kom yatırırsan, ki bu yüz kom komik bir miktar yani hani elli sente falan denk geliyor. Ben sana illaki bir alokasyon vereceğim diyor. Bu gerçekten güzel bir şey. Aynı Avalanche gibi. Avalanche da aynı şekilde bunu yapıyor. Kommunitas da aynı şekilde. Kommunitas'ta biraz daha fazla proje var açıkçası. Yani daha fazla offering oluyor. Yani şöyle takvime bakarsanız arkadaşlar, Mart takviminde mesela bakın sekiz tane public sale görüyoruz. Bir de bunlar public sale, private sale falan da değil. Burada yapacağınız stakingle bakın şuraya geçelim. Kommunitas staking'e geliyorum. V iki enter diyorum. Hemen bir cüzdanımızı bağlayalım. Arkadaşlar bakın burada yapacağınız herhangi bir stakingle minimum staking amount yüz kom siz garanti alokasyon alabilirsiniz. Bakın stakinglerde şu şekilde otuz günlükte yüzde on sekiz, altmış, doksan, doksan günlükte otuz altı, yüzde otuz altı yıllık faiz veriyor size A P Y. Bu da güzel bir meblağ. Yani burada yapacağınız stakingle yeni projelerden, launchpad'lerden alokasyon alabilirsiniz. İsterseniz gelin beraber yapalım. Bütün süreci hep beraber yapalım sizle. Gidelim önce com token alalım. Şu yüz kom diyor ya mesela. Gidelim com token alalım. Ondan sonra onu buraya stake edelim. Sonra da launchpad'lere nasıl giriliyor vesaire onları gösterelim hep beraber. Şimdi arkadaşlar CoinMarketCap'te Kommunitas'a geldik. Şurada piyasaya baktığınızda zaten nereden com token alabileceğinizi size gösteriyor. Bu Polygon ağında bir token olduğu için QuickSwap'ta rahatlıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. QuickSwap'a geliyorum. Bakalım buradaki tokenlar arasında var mı? Hop şuradan Add to MetaMask da diyelim. Buradan kendi cüzdanımıza ekledik. Evet arkadaşlar, benim cüzdanımda sadece yedi Matic varmış. Bakın yedi Matic bile neredeyse iki bin kom ediyor. Şu an için fiyatı gayet düşük. Şuradan altı Matic alalım. Bir tane Matic de kalsın, en azından sağda sola gas fee öderiz. Confirm swap diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, com tokenlarımızı aldık. Şimdi com'u QuickSwap'tan aldığımıza göre ne yapıyoruz arkadaşlar? Stake edeceğiz şimdi. Staking'e gidiyoruz. Cüzdanımızı bağladık. Diyelim ki otuz günü seçtik. Max diyelim. Bakın bütün com tokenları stake ediyoruz. Approve diyoruz. Önce bizden şunu approve etmemizi isteyecek. Çünkü diyor ki ya kardeşim ben senin com token'ını kullanabilmemi onaylıyor musun diyor. Bunu zaten birçok yerde görüyorsunuzdur. Eğer düzenli olarak merkeziyetsiz borsaları kullanıyorsanız görürsünüz zaten her yerde. Evet arkadaşlar, şu approve biraz uzun sürebiliyor. O yüzden hemen speed up dedik. Stake butonu bakın mavi oldu, açıldı. Stake diyorum. sıfır nokta sıfır on beş Matic.
Kesecek. Confirmed. Evet arkadaşlar, şu an işte bin altı yüz altmış com yatırmış olduk. Bununla artık launchpad'lere girebilirsiniz. Fakat ben tavsiye etmem bu kadar düşük bir meblağ yatırmanızı. Bu çok çok düşük bir meblağ. iki yüz üç yüz dolar yatırmanız lazım ki hani bu gelecek launchpad'lerde alım yaptığınızda ödediğiniz gas fee'ye değecek bir e, meblağ alın. O yüzden ben biraz daha yüksek meblağları tavsiye ederim size. Ben genel olarak projelerden bahsetmek istiyorum. Bakın, upcoming'e bastığınızda zaten şurada birçok projeyi görebiliyorsunuz. Bunlar sadece bu ay gelecek olan projeler. Eğer staking yaparsanız bunlara katılabilirsiniz. Bunun haricinde geçmiş projelere de bakalım. Şu geçmiş projelerde arkadaşlar bakın elli x, yüz x yapan projeler de var çok öncelerden. Ama o kadar fazla X yapmayan projeler de var. Eğer Kommunitas'ı eleştireceksek bu konuda eleştirebiliriz. Çok seçici değiller. Birazcık kullanıcı aslında dikkatli olmalı. Yani çok düşük ihtimalle hani aldığınız fiyatın altına satarsınız bir coin'i ama yine de dikkatli olun, hangi projeden aldığınıza bakın yani. Şimdi mesela şöyle bakıyorum. Şu Outer Ring G Q projesi. Bu yaklaşık on x falan yaptı. Onun haricinde başka ne var burada? Meta Games mesela bu yerinde saydı. Ondan sonra Pirate X Pirate bu üç x falan yapmış olması lazım. Yerinde sayanlar iki x, üç x, bir buçuk x falan yapanlar da var. elli x yapan da var. Yani işte bu her zaman işte kendi sorumluluğunuz olduğunu unutmayın arkadaşlar. Yani her zaman bir sorumluluğunuz var. Her zaman check etmek zorundasınız. Her zaman bakmak zorundasınız. Her zaman bir hangi projede neye yatırım yaptığınızı kendi araştırmanız yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu Kommunitas'ta da böyle, B S C Pet'te de böyle, bütün her şeyde böyle arkadaşlar. Yani bu staking'e giriyorsunuz arkadaşlar, token'ı alıyorsunuz, staking'de basıyorsunuz token'ı, orada stake ediyorsunuz. Ondan sonra artık katılabilirsiniz. Ha, katılmak için de bakın şurada aktive bastınız. D C D ekosistem var mesela. Buraya geldiniz arkadaşlar. Connect Wallet, MetaMask seçtik arkadaşlar. Bu bugün olacak bir proje. dokuz U T C'de Booster bir başlıyor. Bu projeye ben daha yeni stake yaptığım için haliyle katılamıyorum. Çünkü son katılım, son staking zamanı ne zamandı? Saat üçtü U T C'de. Şu an katılamıyorum ben bu projeye. Ama bundan sonrakilerde katılabilirim. Bu katılımlarda nasıl oluyor arkadaşlar? Booster bir periyoduna geldiği anda siz bu tokenları alabiliyorsunuz. Kendi yatırımınıza, kendi staking'inize göre siz bu tokenları alabiliyorsunuz. Daha sonra o sırada alınmayan tokenlar, bu dört saatlik bir süre Booster One bu arada. Hızlı olmanız lazım. dört saat içinde çat çat hemen almanız lazım. O sırada alınmayan tokenlar Booster ikiye kayıyor. Booster ikide de diyorlar ki bu sefer ya bu alınmadı, bunları alabilirsiniz artık diyorlar. Yani herkese gene kendi staking'ine oranla bir, bir kere daha offering yapıyorlar. Yani bir kere daha alım imkanı veriyorlar. O sırada kendi alımınızı biraz arttırabilirsiniz. F C F S round'da da işte Bütün tokenlar eritiliyor artık orada da yani. Orada artık kalan bütün tokenları eritiyorlar. Kanalımızdaki A M A etkinliğine bakabilirsiniz. Kommunitas'la ilgili orada daha fazla bilgi bulabilirsiniz. Kommunitas'ın ekibindeki Türk Çağlar Fırat Community Lead zaten o. Bakın burada Çağlar Fırat'la bir A M A etkinliğimiz vardı. Onu bulabilirsiniz kanalımızda. Onu izleyebilirsiniz. Projeyle ilgili daha çok bilgi sahibi olabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.